Merhaba arkadaşlar. Bir başka sorulan, çok sorulan soruya daha geldik. Neredeyse aynı fiyatta iki cihaz, iki rakip firma. Bu tür videoların devam etmesi için lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir kağıt üstü karşılaştırma varsa onu da yapabilirim. Lütfen yorumlara yazın. Şimdi Xiaomi Mi Note 10 Lite ve Realme 6 Pro. İki cihaz da 3600 TL fiyatlara sahip hemen hemen. Mi Note 10 Lite'in 128 GB'lık versiyonunu aldım. Böyle başlayalım hemen. Ekran. Ekran iki cihazın en çok ayrıldığı yer. Birisi 60 Hz, 6.47 inç AMOLED ekran, Full HD Plus çözünürlükte ikisi de. Diğeri de 90 Hz, IPS LCD 6.6 inç ve ekran. Biri 19.5'a 9, biri 20'ye 9. Mi Note 10 Lite'ın üstte çentiği var. Realme 6 Pro'nun S10'lardaki gibi üst tarafta iki ön kamera deliği var. Şimdi burada sizin asıl seçmeniz pil konusunda da değineceğim. Siz daha akıcı bir arayüz mü istiyorsunuz? Daha pil tasarruflu bir ekran mı istiyorsunuz? Şimdi şöyle. AMOLED ekran hem IPS'ten daha tasarruflu, hem ekran Mi Note 10 Lite'ın ekran 60 Hz, hem de pil konusuna geleceğiz. Mi Note 10 Lite'ın pili hatırı sayılır derecede Realme 6 Pro'dan daha fazla. Burada yapmanız gereken, ben 90 Hz'i istiyor muyum? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bir mağazaya gidin. 90 Hz, 120 Hz bir ekran alın bakın. iPad Pro'lara bakabilirsiniz. Note S20 serisine, Note 20 serisine bakabilirsiniz. OnePlus 8 varsa mağazalarda OnePlus 8'e bakabilirsiniz. Onun ekran 90 Hz. Diğer saydıklarım 120 Hz. Veya kendiniz de nasıl test edebilirsiniz? Cihazı YouTube'dan bir video açın. 60 FPS'lik video. Önce 30 FPS'te sonra 60 FPS deyin. 30 FPS ile 60 FPS arasında ne kadar fark varsa 60 FPS ile 90 FPS arasında bir o kadar fark var. AMOLED dedik. Çok pil tasarrufuna ciddi fark sağlıyor dedik. Pil konusunda bahsedeceğim ama hani Mi Note 10 Lite gerçekten hatırı sayılır derecede daha iyi bir pil performans sunacak. Şimdi 90 Hz, 90 Hz. Sadece arayüzde mi akıcılık? Hayır. Oyunlarda akıcılık olması teorikte olması gerekiyor ama birçok oyunun desteği yok. Mesela PUBG. PUBG'nin global sürümüne OnePlus'ın bazı modelleri için 90 Hz desteği geldi ama <clears throat> bu cihazların en düşüğü Snapdragon 855'e sahip. Realme 6 Pro Snapdragon 722. PUBG'nin yarın 90 FPS desteği geldiğinde stabil bir şekilde 90 FPS oyun performansı sunacak mı? Daha küçük oyunlarda 90 FPS ama PUBG gibi büyük oyunlarda acaba sunacak mı? Bu bir soru işareti. Snapdragon 720G Realme 6 Pro'da bulunan işlemci. Bunu sunar mı? Ben bilemiyorum. Ama arayüzde ve genel kullanımda oyun oynamıyorsanız 90 Hz gerçekten fark ettiriyor. Fakat dediğim gibi Mi Note 10 Lite'ın hatırı sayılır bir pil performans farkı olacağını ben düşünüyorum. Çok net bir şekilde düşünüyorum. Şimdi işte Corning Gorilla Glass 5 bunlar falan hikaye şimdi. Bence asıl can alıcı noktaya geldik.
5260 mAh, AMOLED ekran 60 Hz, 4300 mAh, 90 Hz, IPS LCD ekran. Bakın ben sadece kağıt üstüne bakarak şunu çok rahatlıkla söylüyorum. Çünkü işlemciler de hemen hemen aynı. Mi Note 10 Lite ekran süresi olarak Realme 6 Pro'nun hani en belki de 1,5 katı verecek mesela. Bu 6 saat ekran süresi verecekse 6 saatten daha fazla verir. Mi Note 10 Lite 9 saat ekran süresi verecek. Çünkü ekran tazelemesi eksi, düşük pil eksi, AMOLED IPS farkı eksi. Yani bu iki cihaz arasında hatırı sayılır pil farkı olacak. Yani bu kaçınılmaz. Bu yüzden Mi Note 10 Lite eğer pil isteyenler için pil konusunda daha avantajlı. Şimdi bence en az burası kadar önemli bir nokta. Hızlı şarj. İkisi de 30 Watt. Evet. Mi Note 10 Lite hem Xiaomi Türkiye'de daha aktif hem de Qualcomm'un hızlı şarj teknolojisine destek veriyor. Realme 6 Pro BBK grubunun Oppo, OnePlus, BBK Realme ve Vivo. Bunlar özel bir şarj sistemi kullanıyor. Oppo'da VOOC, OnePlus'ta Warp veya Dash, Realme'de Dart, Vivo'dakini bilmiyorum. Bunlar özel bir şarj aleti kullanıyor. Bunların şarj aleti kendine has. Kablosu kendine has. Kablo bozuldu diyelim. Bunu bulmanız bence bayağı zor olacak. Adaptör zaten Allah'a emanet. Hani aksesuarlarına iyi bakmanız gerekiyor Realme 6 Pro'nun şarj aksesuarlarına. Xiaomi tarafında hem ülkemizde daha yaygın hem daha aksesuar desteği var. Hem hani en nihayetinde Xiaomi'nin mağazası var Türkiye'de. Bu yüzden bu hızlı şarj konusunda yarın odaklı düşünürseniz Mi Note 10 Lite'ın aksesuarlarını bulmak çok daha kolay olacak. Şimdi bence yine önemli bir konu. İkisi 64 megapiksel ama Sony Exmor IMX 686, Samsung ISOCELL Bright GW1. Şimdi ben izlediğim bir karşılaştırmada Mi Note 10 Lite'ın üst modeli Mi Note 10'da Samsung'un 108 megapiksellik HMX sensörü var. Onunla Mi Note 10 Lite'ı karşılaştırmışlar. Şimdi detay metay geldiğinde elbette Samsung'un sensörü daha iyi ama hani IMX 686 bile ki Sony'nin en üst seviye sensör değil. Hani daha kararlı, renk dengesi daha kararlı, ışık dengesi daha kararlı. Bu videoyu, benim bu dediğim videoyu izlemek istiyorsanız Hardware Plus'ın Mi Note 10 Lite vs Mi Note 10 kamera karşılaştırmasını izleyebilirsiniz. Bu iki sensörün de boyutu aynı ama ben genel olarak özellikle orta segmentte Sony sensörlerin Samsung sensörlerden daha kararlı, daha oturaklı sensörler olduğunu düşünüyorum. Ve bence kamera tarafında şey mi diyorum ana kamerada. Şu tarafa bakmaya bakın, ikisi de 1 bölü 1.73 inç, 1.7 inç. İkisi de aynı şeyler. İkisinde de OIS yok.
İkisinde de şuraya bakmayın, yani 960 FPS sanırım yok, emin değilim. Ama Realme 6 Pro'nun da 720G'den ötürü bütün olması gereken video destekleri var. 4K 60 FPS zaten bu cihazlarda yok. Olması şaşırtırdı. Video tarafı da şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Orta segment Xiaomi cihazı yani gerçekten iyi video çekmeye başladılar. Ace'i çok iyi yapıyorlar. Realme tarafı zaten Oppo'dan gelen bir Ace, Oppo'dan OnePlus'tan gelen bir Ace tecrübesine sahip. Onların da video sarsıntısı iyi. Bu fiyat bantları cihazların iyi video çekmeye başladığı fiyatlar diyebilirim. Ama yine bir OIS iyisi kullanım çok üst seviye cihazların seviyesinde elbette değil. İkinci arka kamera f2.2 f2.3, iki tane geniş açılı kamera. Ne beklersiniz bunlardan? Gündüz güzel fotoğraflar beklersiniz. Gündüz idare eder videolar beklersiniz. Gerisi hikaye. Gerçekten hikaye. Ben OnePlus 7T kullanıyorum. Hep söyledim, hep söyleyeceğim. Bundan bıkmaktan usanmayacağım. Ana kamerasının yanında yardımcı kameralar çok kaldı ki bu cihaz Snapdragon 855 Plus'lı bir amiral gemisi. Bu cihazın yardımcı kameraları bile ana kamerasının yanında çöp. Gerçekten rezillik. Piyasada sadece birkaç özel cihazın ana kamerasıyla yardımcı kameralar yarışabilir. Mesela örnek vereyim, OnePlus 8 Pro. Ana kamerası zaten piyasanın en büyüğü. Huawei P40 Pro ile birlikte. Yardımcı geniş açı kamerası da OnePlus 7T'nin ana kamerasıyla aynı. Böyle bir cihaz. Keza Oppo Find X Pro da böyle. Yani dediğim gibi bu orta segmentlerin yardımcı kameraları sadece kamera koyalım, bizim fazladan kameramız olsun hesabı konulan şeyler. Bu kameralara göre ben seçim yapmanızı tavsiye etmem. Üçüncü arka kamera 5 megapiksellik f2.4 makro 4 santimdir, bakalım şurada yazıyordur. Ya 2 santim, 2 santim makro. Diğerinin 4 santim makro. Ama dediğim gibi yardımcı kamerada hiç, yani ben OnePlus 7'de de makro çekmeye çalışıyorum. Telefonun gölgesi düşse grain yapıyor. Hem de ciddi grain yapıyor. Şimdi diğerinin 12 megapiksellik optik zoom, 2x optik zoom. Tamam. Bu optik zoom kamerasıyla bokeh işlevini de yapıyor. Bokeh'in bir nebze kaliteli olabileceğini söyleyebiliriz. Bakın dördüncü kameralar derinlik algısını 2 megapiksel f2.4. Gece zaten bunları kullanmak mümkün değil. İmkansız. İmkansızın ötesinde hatta. Diğerinde 2 megapiksellik makro. Yardımcı kameraları görüyorsunuz. Yani 2 megapiksel kamera koymuş adam. 5 megapiksel kamera koymuş. Bu ne? Kimin neyine faydası olur? Hiçbir fayda olmaz. Ön kameraya başlamadan önce ikinci ön kamera Realme 6 Pro'nun 105 derecelik geniş açı. Çok geniş açılı bir kamera değil ama idare eder. Gündüz güzel fotoğraflar çekmenizi sağlar diye düşünüyorum. Şimdi ana kameralara geçelim. İkisi de 16 megapiksellik 1080p video çekebilen, birinin f2.48, birinin f2.0.
Şimdi Mi Note 10 Lite'ın klasik orta segment Xiaomi orta ön kamerası. Realme 6 Pro'nun ön kamerasına gelirsek IMX471. Ben bu kamera sensörünü kullanıyorum OnePlus 7T'de. Şimdi bu kamera sensörünü ben kendi deneyimlediğim kadar söyleyeyim. Gerçekten başarılı. Gece gündüz iyi fotoğraflar çekebileceğini düşünüyorum. Ace de var. Güzel videolar da çekersiniz ama açıyı fazla daraltıyor benim cihazımda. Bu yüzden buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. IMX471'de ben çoğu kişinin, neredeyse herkesin gerçekten iyi bir ön kamera sensörü olduğunu düşünüyorum. Çoğu kişinin memnun olacağını düşünüyorum. Ön kamera tarafında bir şüpheniz olmasın. Bir de <clears throat> Realme 6 Pro ön kamerada 720p 120 FPS ağır çekim video çekebiliyor. İşlemci tarafı 730G vs 720G. Aralarında fark var mı? Neredeyse yok. Yani güç olarak neredeyse aynılar. Neredeyse değil, aynılar. Yani hiç şey yapmaya gerek yok. Sadece mesela Qualcomm'un özelleştirilmiş. Bu arada bir Kryo, bakın Kryo 470, Kryo 465. 730G'nin ana işlemcisi bir tık daha güçlü ama dediğim gibi bunlar orta segment 3000 hatta 2600 2700 Redmi Note 8 Pro'dan itibaren cihazların çok sivrilen aşağı veya yukarı yönlü sivrilen cihazlar dışında cihazların hepsi benzer güçteler. MediaTek Helio G90T olsun, 730 Snapdragon 730G olsun, Qualcomm Snapdragon 720G olsun. Bunlar aynı güçlü işlemciler. Birinin 6 GB RAM var, 8 GB RAM var. Hiçbir önemi yok. Gerçekten hiçbir önemi yok. Hele hele bu işlemci seviyesinde hiçbir önemi yok. 6 GB fazlasıyla yeterli. İkisinde 128 GB UFS 2.1'lik depolaması var. Güzel bir detay. Mi Note 10 Lite'ın hafıza kartı seçeneği yok. Realme 6 Pro'nun var. Bu Realme 6 Pro kesinlikle bir artı. O 128 GB evet güzel ama mesela ben doldurdum. Mesela YouTube Premium kullanıyorum. YouTube Premium'da çok video indirdim ve doldu. Fotoğraf bile zor çekiyorum şu an. Hani siz de böyle doldurma potansiyeliniz varsa, ama ben çok video, hani 600 video falan, düşük kalitede 600 video yükledim. Siz de böyle eğer ben doldururum falan diyorsanız Realme 6 Pro'yu seçebilirsiniz. Kasalar hiç şey değil yani, çerçevesi plastik çok önemli değil bu fiyat bandında bence. Evet, karşılaştırma. Bakalım şuraya bakalım. İkisi de Android 10, ikisi de Android 12'yi görecek. İkisi de Realme arayüzü, Realme ve MIUI arayüzleri güncellenecek. Bluetooth 5.0 5.1 arasında bir fark neredeyse yok. İkisi de 3.5 mm ses çıkışına sahip.
Ha, buralar fasafiso yalan dolan. Şimdi genel bir özet. İkisi de 3600 TL. İkisinin birinde 6 ne var? Bakalım. Şuradan tekrar. AMOLED mi IPS mi? Pil tüketimi mi? Akıcılık mı? Buna göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Donanım tarafı hemen hemen aynı. Kamera tarafında ben Xiaomi'ye veririm oyumu. Şahsen Sony sensörden ötürü. Şimdi bugün ben OnePlus 7'yi kullanıyorum. AMOLED ekranı 90 Hz, 90 Hz AMOLED ekranı bir cihaz. Hangisini alırım? Bu iki cihaz arasında kalsaydım şimdi. Evet, 90 Hz çok güzel bir özellik. Ama şimdi OnePlus 7T'de oynuyorsunuz onun 90 FPS'i. Realme 6 Pro'nun 720G'si bu 90 FPS deneyimini oyunlarda arayüzde kesinlikle sunar. Hiç sorunsuz sunar. Oyunlarda ne kadar sunar? Soru işareti. Xiaomi'nin bariz bir pil avantajı var. Evet var. Sony sensör avantajım var. Evet var. 90 Hz'in ben hayati bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Hani mesela en basitinden YouTube'a girdiğinizde 90 FPS bir video bulamazsınız. Arayüzde 90 FPS geçersiniz. 60 Hz zaten yeterli bir akıcılık. Ha, 90 Hz'e bir de bir defa alışırsanız 60 Hz sizi kanser eder. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben cihazı bir defa bile 60 Hz'de kullanmadım aldığımdan beri. Hani kullanılmıyor çünkü 90 Hz'i gördükten sonra. 30 FPS ile 60 FPS arasındaki fark kadar 90 FPS arasında fark, 60 ile 90 FPS arasında fark var. Bu yüzden bu seçimi bunu kendinize göre yapmanızı tavsiye ederim. Kameralar tarafından Sony'ye veririm dedim. İkisi de güncellemeler alacak. Ama dediğim gibi pil, kamera sensörü, AMOLED ekran. Dolayısıyla ben Mi Note 10 Lite'ı seçerdim. Hele hele bu işlemci güçlerinde. Daha yüksek işlemcilerde oyun deneyiminde göz önüne alarak Realme 6 Pro'yu seçebilirdim. Fakat hani şöyle düşünün. Daha üst fiyatlı cihazlar zaten IPS LCD ekran kullanmıyor. 90 Hz ekranları AMOLED ekranlarla kullanıyor. Zaten bunun üstüne 4500, 5000. O fiyatta da benim bildiğim 90 Hz ekranlı bir cihaz yok. 3500 TL OnePlus 5T var. OnePlus 5T'nin de incelemesi ileride gelecek. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Ben Mi Note 10 Lite'ı bu fiyat bandında seçerdim. Tekrar neden? AMOLED ekran, pil avantajı, Sony sensör. Başka da bir şey yok herhalde. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoların gelmesi için lütfen kanalıma abone olup istediğiniz herhangi bir tipte herhangi bir cihazların karşılaştırması hakkında yorum yazarsınız. O cihazlarda yapmaya çalışırım. Görüşmek üzere.